Herkese iyi günler. 4 Nisan 2024 günlerden Perşembe. Yeni bir kayıt. Aynı Bitcoin, farklı bir gün. Fakat değişen bir şey yok. Görüntü itibariyle Bitcoin dün çizdiğimiz 4 saatlikteki grafinin yine dibine bir iğne attı. Saatlikte gördüğünüz gibi buradan bir tepki aldı. Yukarı doğru hafiften kafayı kaldırdı ama yani kaldırdığımız yer neresi? 65.000'den 66.200'e geldik. 1000 dolar. Yaklaşık 1500 dolar içerisinde Bitcoin sıkışmış halde 2 gündür hareketine devam ediyor. Yani durumdan hoşnut değiliz. Durum görüntü itibariyle iç açıcı değil. Buradan bir güçlü mumla yukarıya dönmemiz, hareket etmemiz lazım. Yoksa bu tedirginlik bizi bir şekilde eninde sonunda aşağıya doğru itmek isteyecek gibi geliyor bana. Ben 70 binlerde ilk çıktığımız zamanda da balinalar 80 bin Bitcoin'i kaybettiği andan itibaren millet 100 binlere şuralara buralara gidiyoruz derken yani dedim balinalar yok, bir tedirginliğimiz var diye yayınlarda hep baştan beri söyledim. Hala da aynı şeyi söylüyorum ve o günden beri zaten bir yere gidemedik. Yani burada duruyoruz. Tedirginliğimiz çünkü geçmedi. Bitcoin yukarı doğru kendini ufak bir örnek veriyorum işte bir parayla yukarı itiyor, iki parayla aşağıya satıyorlar. Bir parayla yukarı giderken yanına birilerini alıyor. O aldığı kişileri aşağı doğru inerken bir şekilde eritiyorlar. Görüntü şu anda hala bu. Değişen bir şeyimiz yok. Buradaki 4 saatlikte çizdiğimiz şu grafik halihazırda bizi kolluyor. Alttan ana trend sarı diagonalimiz pozitifte. Yani oraya kadar inşallah zaten bir gerileme hareketimiz olmaz. Biliyorsunuz artık şöyle bir diagonal çizmiştik buraya. Yükseliş sert olduğu için. Şunu kurtaramadık hala. Dönmedi. 1, 2, 3. gündeyiz. Yani bugün dönmezse artık bu trendi de kırdı diyeceğiz. Altlara buraya bakacağız. O zaman da işte bunu kırmamasını dileyeceğiz. Şimdilik durumumuz bu. Söylediğimiz gibi yani ATH ötesi bilinmezliklerle dolu. Kim nereye kadar götürecek bizi izleyip göreceğiz. Dominanslar ne alemde? Total 3 ana totale göre biraz daha gördüğünüz gibi pozitif, artı 1.60'da. Altcoin'lere yine bir ufak hareket var, bir giriş var. Yani altcoin'ler çok kötü durumdalar çünkü. Yani Bitcoin bir düşerken hep 2-3 düştüler. Total 2 yine bir tık daha iyi totalden.
Bitcoin olduğu yerde duruyor zaten. Fakat burayı koruyoruz. Yani şurayı korumamız güzel. Yani bir hafiften altına kapanış yaptı ama belki benim trend çizgim yanlış yerde. Burayı koruyoruz gördüğünüz gibi. Bu güzel bir şey. Bu konuda o yüzden pozitifiz. İnşallah buradan bir o bahsettiğimiz güç geldiği gibi Bitcoin de kendini toplayacaktır. Herkesin bu kadar çok konuştuğu yerde Bitcoin de hareketini yapar. Fazla konuşacak bir şey yok. Değişen bir şey yok. Yani durduk yere bir şeyler uydurmak vesaire yapmak da istemiyorum. İzliyoruz. Spot'ta durum ne? Spot'ta 12 saatlikte en sevdiğim grafikte hala gördüğünüz gibi 0.236 Fibonacci'nin üstündeyiz. Yine iğneyi oralara bir yere atmış. MA diyorum, özür dilerim. ATH seviyemizin haftalık kapanış çizgisinin hala üzerindeyiz. Altına sarkmadık. Umarım sarkmayız. Buradan BA50 kafayı aşağı eğdi. Şöyle yukarı doğru biz de hareket eder, buluşur ve üstüne atarız diye ümit ediyorum. RSI yataya bağladı. Momentum biraz yataya bağladı. O da kendini hani dengeliyor diyeceğiz. Hacim yok çünkü. Şuradaki satış mumlarını görüyorsunuz, hacmini. Bir hacim ihtiyacımız var. Öbür taraftan balinalar ne durumda? Balinalar 59.84, burası 86 idi. 85 oldu dün akşam. 84'te binde birlik bir çıkış daha var. 40.02 idi dün size akşam yayını kapatırken, 40.03 oldu burası. Yani içerideki muhtemelen nereden? Şu bölgeden bir binde birlik bu tarafa geçiş oldu. Onun dışında bir hareket yok. Yani buraların binde 40'lara falan doğru hareketine başlaması gerekiyor. Yani burası yükselecek ki burayla beraber balinaların içeri doğru girdiğini anlayalım. Alıma başladıklarını anlayalım. Biz de bir pozitife dönelim. Tepki yok bunlarda. Bunlarda tepki olmadığı için biz, daha doğrusu ben hala tedirginliğimi koruyorum. Ben de değişik yayıncılara bakıyorum, farklı fikirler ediniyorum. E, dünya kadar indikatörlerin içerisinde kaybolmuş, sağa sola sepet verenler, şunlar bunlar. Hayır, hiçbirisinde, hepsinden uzağız. Ben tedirginlik başladı dediğimde hala 100 küsür binlere gidiyoruz, şu geliyor, bu geliyor falan. Ben hiçbir zaman şurası burası geliyor demedim. Gördüğümüz mumlarda işte nelerimiz vardı, oluşan bayraklarımız vardı. Onları söyledik. Hepsinde de yanılmadık. Güzel, şurada bayrağımız vardı, hedefine gitti. Şurada bayrağımız vardı dedik, hedefine gitti. Hepsini söyledik. Bunu söyledik. Ve yani hedeflerine geldikten sonra da Balinalar çıktıktan sonra tedirginliğimi belli ettim size. %50 nakde geçtim dedim. Sonra alttan aldım. Tekrar yukarı çıktığında tekrar sattım dedim. Hala bekliyoruz. Birer kademe içerideyim burada. Tabii ki. Çünkü Bitcoin gidecek olursa bir şekilde içeride olmak lazım. Aşağı düşerse de kademe ya da artık tekniğiniz nasılsa stop mu olursunuz, alttan bir daha almayı mı denersiniz? Onlar sizin bileceğiniz, tercih edeceğiniz, paranızı istediğiniz şekilde yönetmek hakkına sahipsiniz. Fakat şu gerçeklik ayrı bir konu. Bitcoin 70 binlerdeydik de 65 bin üzerinde hala akümüle oluyoruz. 70 bin üstünde akümüle olduk, 65'lerde akümüle oluyoruz. Bir trendin üstündeyiz. Buraları korumamız kıymetli. Yani burayı kaybedersek yaklaşık 52 binlere kadar arada neredeyse hiçbir şey yok. Şurada 57 binde bir haftalık kapanışımız ve 59'lardaki kapanışlarımız var. Onun dışında neredeyse bir yerimiz yok. Hani iğne atıp buradaki likidasyonları almak isteyebilir. Buraları almak isteyebilir. Ama aşağısı iğne atıp dönmediği sürece eğer ki inişe geçmeye kalkarsa gözümüzü direkt 51 binlere kadar, buraya kadar diker ki hani burada bahsettiğimiz uzun zamandır da söylediğim iki tepe formasyonunun yaklaşık olarak hedefi neresi? Şöyle çizeceğiz. Gördüğünüz gibi. Bakın. O yüzden kendimizi korumaya almamız gerekiyor. Ben sadece hani hem pozitif hem negatifi de söylüyorum size. Şurada gördüğünüz trendin üstündeyiz. Hani buradan dönmeyeceğiz, yukarı gitmeyeceğiz diye bir şey yok. Bir hacim gelir, bir ufak havadis gelir. Bitcoin'in ihtiyacı olan bu. Çat diye 6 bin, 7 bin, 10 bin dolarlık bir motor herkes arkasından bakar. O yüzden iki yönünde düşünmemiz gerekiyor. Çok yataya bağladık, hacim çok düştü vesaire. Ama lafı da çok uzatmayacağım. Kendi planınızı, paranızı kendi aklınızla lütfen yönetin. Değişik insanları da deneyin, fikirlerinizi alın. İçinize sinen, aklınıza uyan taktik ve teknikle paranızı yönetin. Paranızı azaltmayın, paranızı kaybetmeyin. Shitcoin'lerden uzak durun. Özellikle böyle zamanlarda. Uçtu kaçtı, %200 gitti, 300 gitti. Sonra %300 indiğinde içeride olmayın. Kendinize iyi bakın. Kazancınız bol olsun. Akşam Amerikan kapanışından sonra tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla diyorum.